Adamlarına kendi hayatını tehlikeye atacak kadar değer veriyorsun.
Sen de adamlarına değer veriyorsun. Bunun için buradayım.
Buraya böyle pervasız geldiğine göre elinde bana karşı bir koz var demek ki. Hüsnü?
Evet. Ama onu geri vermek için can atıyorum. Elimden bir kaza çıkmadan takas yapalım derim.
O sonraki mesele.
Aramızda başka bir mesele yok.
Gölgeye er ya da geç ulaşacağım. Sana bir şans veriyorum. Kendini kurtar.
Senin vereceğin şansa ihtiyacım yok. Artık şartları ben belirliyorum. Ayrıca birlikte çalıştığım insanları asla satmam.
Bak Zeynep. Belli ki çok büyük acılar yaşamışsın. Ama yaşadığın hiçbir şey seçtiğin yolu haklı çıkarmaz.
İşte seni bu duygusallığın mahvediyor Polat Alemdar. Zamanında beni öldürmeyi başarabilseydin, şimdi gölgeye ulaşmış olacaktın.
Öktem'i öldürmenin duygusal bir sebebi yok öyleyse. Tamamen profesyonelce hareket ettin.
Bu mesele seni hiç ilgilendirmez.
En başından beri ben de bu meselenin içindeyim. Bütün bu yaptığın saçmalıklar, ihanetler çocuğun için mi Zeynep?
Zeynep çocuğuyla birlikte öldü. Benim adım Asya. Yakında sen de benim başka biri olduğumu kabulleneceksin.
Nasıl bir oyunun içinde olduğunun farkında değilsin. Gölge bu ülke için fedakarca çalışan insanları katletti. Kanlı haritasıyla da bütün coğrafyayı kana bulamaya çalışıyor.
Gölgenin büyük idealinden haberim var Polat. Üstelik senin bilmediğin başka şeyler de biliyorum.
Evinde gördüğüm hançer, az kişiye verilen çok özel bir hediyeydi. Belli ki bir zamanlar vatanın için kendi hayatından vazgeçmişsin. Şimdi kendi hayatın için vatanını mı satacaksın?
Senin kadar istikrarlı olamadığım doğrudur Polat Alemdar. Benim şu anda tek bir işim var. Gölgeyi senden korumak.
Benim de işim gölgenin yapacağı işlere engel olmak. Burada istediğiniz gibi at koşturamayacaksınız.
Öyleyse işimize bakalım. Takasın yeri ve saati için haberleşiriz.